Herkese merhabalar. Gülsüm Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün bazlama yapacağım. O videoyu da sizlerle paylaşmak istedim. Bazlama videomuzda. Arkadaşlar, mayalı hamur, normal klasik hamuru yoğurdum. İçine şöyle elime yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Maya koydum. Bir paket yaş maya koydum. Şimdi biraz kabardıktan sonra yapmaya başlayacağım. Hemen bezelerimizi alalım. Böyle doğal bir videomuz olsun arkadaşlar. Hem bazlamamızı yapalım. Şöyle biraz un atalım ki şöyle güzel mandalina büyüklükte bezelerimizi alalım. Arkadaşlar ben tek tek yapacağım. Hemen şöyle bolca unu atalım üstüne. Şöyle arkadaşlar şu şekil tavanızın büyüklüğünde hemen bazlamalarımızı, daha henüz biraz daha kabarması gerekiyordu arkadaşlar ama ben biraz videoyu yetiştireyim diye. Şimdi arkadaşlar şu şekil yapıyoruz. Şöyle altlarına yapışmasın diye unumuzu atalım. Leğenimizi yine kenara alalım. Hem bir taraftan ocağımızı da açalım. Bakın. Şimdi bunları bir kenara alalım. Arkadaşlar tavamızı da orta ateşte ayarlayalım. Orta ateşte hemen birden harlayıp yakmayalım tavamızı. O zaman hamurumuz, bazlamalarımız yanar. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle ters yüz ede ede, çok da un kullanmayalım. Unlu bazlama yanıyor. Hemen şöyle kaldıracağım şunları da şuraya ya da buraya koyabiliriz. Yerimiz geniş olsun diye. Şimdi böyle bu şekilde yetecek arkadaşlar. Şöyle tavamız ısınana kadar onu ben kenara alayım. Hamurumuz da çok güzel olmuş. İnşallah güzel de kabarır. Bakalım kabaracak mı? Sizlerle birlikte göreceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen arkadaşlar şöyle ısısını kontrol edelim bakalım. Şöyle şunu da size hemen videomuzu, kameramızı götürelim. Bakın arkadaşlar hemen pişmeden burada benim Bazlaması şeyim vardı. Bunu arkadaşlar bazlamalarımızı kırmadan pişirmemiz lazım ki güzel kabarsın diye. Şimdi bunu bir güzel pişireceğiz. Bakın ortasından baloncuklar olmaya başladı. Bunu böyle ters düz edersek hemen yanmadan güzel kabarır. Şöyle çevirelim. Ellerimizi tabii ki yakmayalım. Dikkat edelim. Güzel kabarsın arkadaşlar. Hemen şöyle ters düz ede ede biraz bir tık ben altını açıyorum tavamın. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bakın şu patlayan yerlerini güzel çevirelim. Pamuk gibi yumuşacık oldular arkadaşlar. Bu arada tavayı da değiştirdim. Öbür tava biraz yaktı. Biraz ince tabanlı olduğu için şimdi hemen diğerini atalım. Biraz bunun başında tabii ki kontrollü pişirmek lazım arkadaşlar. Hemen şöyle çevirelim ki yanmasın. Dikkatli bir şekilde pişirirsek güzel kabarırlar. Şöyle hemen çevirelim. Bakın baloncuklar. Böyle hemen çevirmemin sebebi arkadaşlar yanmayınca daha güzel pişiyor. Vallahi maşayla değil de elimle çeviriyorum arkadaşlar. Çünkü zedelenmesin, parçalanmasın diye. Böyle ters düz ede ede pişireceğiz. Evet arkadaşlar bakın videoyu kapattım ama kabarması için biraz uzun olmasın diye gördüğünüz gibi bakın şu şekil kabarması lazım. Bunu böyle hepsini devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle güzel kenarlarını, köşelerini pişirelim.
Bakın balon gibi oldular. Şöyle göstereyim size de. Şöyle bir daha ters düz edip pişirelim. Hala da kabarıyorlar. Bir de şu patlayan yerlerini bastırırsak arkadaşlar o zaman daha güzel pişer. Şimdi bunu götürelim, yenisini koyalım. Aynı şekilde devam edelim arkadaşlar. Biraz kalın olunca sanki daha güzel kabarıyor gibi. Şöyle hemen çevirelim. Şimdi bunu biz böyle devam edelim arkadaşlar. Biraz daha ben bazlamamı yapayım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen diğer taraftan da çeviriyorum. Yanmasın diye. Şöyle çok da ezmeyelim. Ortasını ezersek güzel olmaz. Hemen bunu bir kenara alalım. Diğerine başlayalım. Hamurum da çok güzel olmuş arkadaşlar. Neredeyse 1,5 kilo una bir paket yaş maya koydum. Onu ılık suyla yoğurdum arkadaşlar. Mayamızı da başka aktifleştirdim. Bakın arkadaşlar çok güzel, inşallah gözüküyordur. Tavanın yanına gidince sönmesin diye hemen şöyle ters düz edelim. Bakın çok güzel oldular. Çok böyle. Bakın. Şöyle hemen ters düz edelim. Her tarafını pişirdikten sonra bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzel pişirdikten sonra kaldıracağım şimdi. Şöyle siz de görün. Şuradan delindi. Böyle güzel kabarıyor bazlama hamuru. Hepsini böyle devam edelim arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Maşallah çılgınlar gibi kabardılar arkadaşlar. Şöyle bakın. Bakın. Şöyle göstereyim. Hiç kabarmayan da kalmadı arkadaşlar. Bakın. Yumuşacık. Hepsi güzel bir şekilde kabardılar. Bakın arkadaşlar şöyle şekil.
Bakın. Şimdi bunları güzel bir bezin üzerinde sıcaklarını aldıktan sonra arkadaşlar sonra üst üste koyarız. İster arasına yağ sürelim, ister böyle sade şekilde tüketebiliriz. Bakın. Çok güzel oldular arkadaşlar maşallah. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben soğuyanları böyle üst üste alacağım. Bunlar da bayağı soğudular. Şöyle şu şekil. Böyle yaparsak, güzel koyarsak kurumazlar da arkadaşlar. Vallahi maşallah hiçbir tane de kabarmayan olmadı. Şöyle hemen koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı maşallah bazlamam çıktı. Şöyle de inşallah sizler de görüyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bazlama videosuyla sizlerle birlikte olmak istedim. Buraya kadar videolarımızı izlediyseniz videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.